Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Et-taksimu salisu. Üçüncü taksim arkadaşlar. Bi'tibari taayyuni zatil me'muri bihi. Me'muru bihinin zatının tayiniyle alakalı arkadaşlar. Yani e, me'muru bihinin bizatihi kendisi orada tayin edilmiş. Vel ihtiyari fihi veya birkaç şey zikredilmiştir. Ee, orada mükellef muhayyer bırakılmıştır arkadaşlar. El emru bi'tibari taayyuni zatil me'muru bihi vel ihtiyari fihi ala nev'ayni. Bu da iki nevidir arkadaşlar. Me'murun bihi muayyenun. Buradaki Cenab-ı Hakk'ın emrettiği şey muayyendir. Bir de me'murun bihi muhayyerun. Bir de mükellef tarafına havale edilmiş. Cenab-ı Hak mükellefin muhayyer olduğunu, hangisini yapabiliyorsa onu yapsın e, diye <clears throat> mükellefe havale etmiştir. El me'muru bihi el muayyenu. E, muayyen olan me'muru bihiye örnek verecek olursak arkadaşlar. Et tarifu, bunu önce bir tarif edelim. Nedir bu? Huve el me'muru bihi ellezî ayyene eşşer'u suretehu. Şari onun suretini ne yapmıştır? Belirlemiştir. El hukmu, peki böyle bir e, me'muru bihi olursa onun hükmü nedir arkadaşlar? La yeteedda el me'muru bihi. Me'muru bihi yerine getirilmiş olmaz. Ve la yehrucu el mer'u an uhdetihi. E, mükellef de sorumluluktan çıkmış olmaz. İlla bil ameli bi tilke sureti el muayyeneti. Cenab-ı Hakk'ın tayin etmiş olduğu, belirlemiş olduğu o suretin işleme, işlenmesiyle ancak kişi sorumluluktan ve o şeyde e, o şeyde yapılmış oluyor değil mi Yasin?
Evet Seydam.
El misalu, örnek arkadaşlar.
Seydam şurayı ben tam anlamadım da buraya bir mana verebilir misiniz?
Ve la yehruc
Yani ve la yahrucudan itibaren.
ve la yehrucu el mer'u, kişi çıkmaz.
Hı hı.
Neden? An uhdetihi, sorumluluğundan. İlla an,
Yani an, an uhdetihi derken o zamir ne oluyor Seydam? Neyin uhdesi yani?
yani Cenab-ı Hak şimdi sana bir namaz sorumluluğu yüklemiş ya, o namazın sorumluluğundan ne zaman sen kurtulursun? Onu yapmakla.
Seydam yok, konuyu anladım. Ben buradaki cümleyi anlamadım yani. Bu an uhdetihi'yi tam anlamadım.
Ee, uhdetihi, o memuru bihi.
Yani şimdi uhde deyince ben kişi kişi olarak düşündüm. Yani kişinin uhdesinden.
Yok yok o me, yok o memuru bihinin bir uh, sorumluluğu var. Yani o sorumluluktan kişi ne, ne zaman çıkabilir?
Hmm.
Ancak onu yaparsa.
Yani Seydam uhde kelimesini de hani sorumluluk, mesuliyet manasında kullanıyoruz ya. O açıdan ibareyi tam şey yapamam.
Tamam. O o namazın o, o namazın sorumluluğu veyahut da o işte zekatın sorumluluğu.
Zaten el mer'u geride kişi geçti ya.
Hmm, tamam. Tamam tamam Seydam.
Misalu es-salatu ve savmu ve nahvuhuma. Mesela namaz bellidir, oruç bellidir. Buna benzeyen ibadetler bellidir. Minel me'murati emredilen şeyler. Elleti ayyene suveraha ve a'malaha. Cenab-ı Hak e, tasvir etmiştir. Nasıl yapılmasını, nasıl e, o amelin yapılmasını da ne yapmıştır? Bazısını kendisi bizatihi Kur'an-ı Kerim'de detaylı açıklamıştır. Bazısını da Hazreti Peygamber üzerinden bize e, değil mi? Hazreti Peygamber mesela benim namaz kıldığım gibi kılın. Usalli ala, değil mi?
Hmm,
Usalli kema ra'eytumuni. Öyle miydi?
yok. E,
Kema usa, sallu kema
evet sallu kema usalli.
usalli. Ha, öyleydi galiba. Ve huzu el menasike minni, yani veyahut işte benim hac, yani hac menasiklerini benim yaptığım gibi yapın gibi. Suveruhu lehu suretani, bunun iki tane sureti vardır. El ula, birincisi en yekune, evet, taayyenehu, evet, öyle mi okuyalım?
E, taayyun Seydam. Taayyunuhu
En yekune taayyunuhu, onun taayyunu yani belirlenmesi oluyor. Bir nispeti li ferdin, yani bir ferde ve li halin ve bir de o hale göre, o ferde ve o hale göre belirlenmiştir.
ve li, ve li halin. Evet. Belirleniyor. Yani değişebilen bir şey.
Evet. Ve in taaddedet suveruhu fil asli. Yani ama aslında da o e, tasvir ne yapılabilir? E, adetlenebilir. Yani daha farklı farklı suretleri olabilir. Ke amali kefareti zihari, değil mi? Mesela zihar kefaretinde
Hmm. Selam yoksa şöyle mi? Şimdi bu en son verdiğiniz manayı diyorum. Yani onun aslında e, birçok suretler olsa da kişinin durumuna haline göre o birçok suretten bir tanesi evet tayin oluyor.
değişebilir. Evet. Fe inna selâsetun, yani o zihar kefareti için üç şey vardır ama illa ennel matlube matlube değil mi?
Evet.
İstenilen men tecibu
Seydam burası mim, mimmen olacak. Mimmen.
illa ennel matlube, ancak matlup olan mimmen tecibu aleyhi ehadu tilkel tilke selâseti. Yani o üç şeyden bir tanesidir. Bir nispeti ile halihi, artık kişinin durumuna göre. Kişinin haline göre. Fe innehu izâ kâne zâ sa'atin, eğer kişi zenginse arkadaşlar, zihar kefaretini verecek olan kişi, zihar yapmış olan kişinin durumu iyi ise yecibu aleyhi tahriru rakabetin. Onun bir defa bir köle azat etmesi lazım. Ve in lem yaktir aleyhi, eğer onu yapamıyorsa arkadaşlar, fe aleyhi siyamu şehreyni mutetabi'ayni. O zaman iki ay peş peşe oruç tutması lazım. Ve izâ aceze anhu eydan, e bunu da yapamazsa fe aleyhi it'amu sittine miskinen, o zaman altmış fakiri doyurması lazım. Peki el me'muru bihi el muhayyeru, peki
Seydam oraya geçmeden şöyle bir şey oldu. Burada suretan dedi. Burada el-ula dedi. İkinciyi getirmedi.
ne yaptı?
Seydam işte bu nüshada yok. Bendeki kitap olan nüshada da yok. Artık unutuldu mu ne oldu bilmiyorum. İkinci sureti zikretmedi. İkinci suret olarak acaba şey mi diyordu?
Hmm.
Yani namaz gibi, oruç gibi kişiden kişiye göre değişmeyenler mi? Burada zihar kefareti gibi kişiden kişiye göre değişenleri şey yaptı. Acaba ikinci kısım namaz, oruç gibi değişmeyenler mi? Bilmiyorum yani. Bendeki nüshada da yok.
O da değişebilir yani seferi ise, hastaysa, nifas, e, hayızlıysa değişebilir değil mi?
Bilmiyorum Seydam yani ikincisini burada bilmiyorum. Baskı, baskı hatası mıdır?
Artık evet, eğer bulursak ilave ederiz Yasin, tamam mı?
Tamam Seydam biraz bir araştırırız.
Tamam. El me'mur bihi el muhayyeru, peki, peki e, me'muru bihi burada arkadaşlar muhayyerdir. Et tarifu huve el me'muru bihi ellezî hayyere eşşer'u fi hakkil ameli bihi e, beyne suverin anha, <clears throat> değil mi?
Ee, Ayyeneha.
Öyle mi? Yok. Beyne suverin anha,
Yok Seydam ayyeneha şer'u. Yani şeriatın tayin ettiği suretlerden yani o suretler arasında diye devam ediyor.
öyle mi?
Ay ayyeneha şer'u. Şeriatın tayin ettiği suretler.
Tamam. Peki huve el me'muru bihi ellezî hayyere eşşer'u fi hakkil ameli bihi, yani onu işleme hususunda e, şari ne yapmıştır? Muhayyer bırakmıştır. Ama beyne suverin ayyeneha, değil mi?
Evet.
Tabii ki e, ayyeneha eşşer'u, yani şari birkaç tane suret orada tayin etmiştir.
Kendi tayin ettiği suretler arasında.
Orada da mükellefi ne yapmıştır? Muhayyer bırakmıştır. Peki niçin? Evet, e, muh evet ayyeneha eşşer'u lil huruci an uhdeti talebi vel me'muru bihi. Yani e, sorumluluktan, değil mi?
Evet. O sorumluluktan şey yapmak için.
E, kişinin o sorumluluktan çıkabilmesi için birkaç tane suret tayin etmiş ve orada da mükellefi serbest bırakmıştır. El hukmu, peki bunun hükmü nedir? Beraatu zimmeti, e, zimmetin beri olması ve sukutu talebi, talebin sakıt olması o emrin anil uhdeti sorumluluktan bil ameli bi ihde suveri el mezkureti, yani zikredilen suretlerden hangisini yaparsa kişi sorumluluktan ve o e, emirden ne yapmış olur? Emir sakıt olmuş oluyor, beraat olmuş oluyor.
Beraat etmiş olur.
Kişinin zimmeti beri olmuş oluyor. El misalu kefaretul yemin arkadaşlar. Yemin kefaretini örnek verebiliriz burada. Fe inne şer'a şari ba'de en ayyene li edaiha selâse suverin, değil mi? Üç suret, yani bu yemin kefareti için şari e, yemin kefaretini şu üç suretle eda edebilirsiniz diye ne yapmıştır?
Hı hı. Evet.
Üç seçenek sunmuştur. Hayyarna fiha, yani burada ondan sonra bizi muhayyer bıraktı. Bi en lem yatlub minna illa el amele bi ihdel ihde selasi. Bizden e, şu üç şeyden bir tanesini yapmamızı talep ediyor. Ve ye it'amu aşareti mesakin, on miskini yedirmek, doyurmak. Ev kisvetuhum veya onları on kişiyi giydirmek. Ev tahriru rakabetin veya bir köle azat etmemizi istiyor. İlla ancak şu kadar var ki enne men lem yakdir ala ihda hadihi selasi, bu üçünü yapa, yapmaya güç, kudret getiremeyenler fe aleyhi savmu selâsete eyyamin mutetabiaten, üç gün üst üste oruç tutmaları gerekiyor.
İsterseniz burada kalabiliriz Seydam. Yeni konu başlıyor.
Olur yani.